Neredeyiz? Neredeyiz?
Saunadan daha sıcak bir yerdeyiz. Neresi?
Mardin'deyiz.
İzlemeye devam.
Sürpriz.
Tık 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 karım sen nazara gel.
Bir midem ağrıdı.
Benim abilerim, ablalarım. Bunlar neden mavi?
Evet.
Mission completed.
Ne olur.
Merhaba. Ne yapıyorsunuz?
<laughs>
Selamlar.
Selamlar.
Yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün çok sıcak,
Sürpriz bir yerdeyiz. Sürpriz bir yerdeyiz.
çok sıcak ve buharlaşmalı bir videoyla karşınızdayız. Şu an hava kırk derece.
Neredeyiz? Neredeyiz?
Saunadan daha sıcak bir yerdeyiz. Neresi?
Mardin'deyiz.
Mardin'deyiz. Güneşe yakın bir yerdeyiz arkadaşlar. Şu gösterir misin şu ovayı? Şu ovaya bak.
Şuraya bakın.
Temiz bir havada Suriye gözüküyor buradan. Yeteri kadar gidersen Suriye'ye varıyorsun.
Ha bak biri evleniyor bu sıcakta, yazık yazık çok yazık.
Biri mi evleniyor? Aa. Bu arada Mardin için inanılmaz güzel bir rota oluşturduk. Tık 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 gezeceğiniz ve etrafta mutlaka görmeniz gereken ilçeler dahil bir sürü yer göstereceğiz. O yüzden bu video çok güzel olacak. Hem buranın tarihini anlatacağız, kültürünü, insanlarını anlatacağız. Babam Mardin'e, ailem hakkında çok şey öğreneceksiniz bu seride.
<laughs>
Buralara ben birkaç kere geldim. O yüzden nerede ne yenir, ne içilir yine yerelinden öğrendik, yerelinden tavsiye aldık.
Hepsi bu videoda.
Çok güzel yerlere gideceğiz, yiyeceğiz, içeceğiz.
Şimdi buranın adı neydi?
Kasımiye Medresesi burası.
Kasımiye.
Bir içini çekelim, sonra konuşalım.
Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi gezdik, dolaştık.
Şimdi
Burada düğün çekimleri de yapılıyor. Allah sabır versin, o kadar sıcak ki hava.
çok kalabalık ve çok sıcak.
Yani ben şu anda bu sıcakta kendimi gelinlikle düşünemiyorum.
Bir de bir şey diyeceğim. Türkiye'de video çekmek daha zor.
Gerçekten zor.
Herkes her söylediğimizi anladığı için ben daha da çok utanıyorum.
<laughs>
Madrid'de utanıyordum en son tek başıma olduğum için. Burada on katı daha fazla utanıyorum.
Herkes anlıyor, çok kötü.
Şimdi gel.
<laughs>
Şimdi biz burayı bayağı güzel gezdik.
Evet.
Tarihini, hikayesini falan dinledik. Burası zamanında Mardin'in en büyük medreselerinden biri olarak yapılıyor. Tabii çok fazla siyasi politik olayı var. Oralara hiç girmiyorum.
Peki biz, biz niye böyle anlatırken elimizi tutuyoruz, böyle böyle yapıyoruz?
El ele. <laughs> Kaybolmamak için.
<laughs> Ben, ben utandığım için yapıyorum da sen kaybolmamak için mi?
on dördüncü Ya işte böyle birbirimizin elini sıkarak utancımızı şey yapıyoruz, gideriyoruz. Bu arada girişi ücretli yapmışlar.
Evet.
Önceden ücretli değildi.
Kişi başı otuz lira.
Kişi başı otuz lira olmuş. Aklınızda olsun.
Güzel ama yani bence görün.
İçeride çok güzel bir alegori var. Ee, suyun doğuşunu görüyorsunuz. Aslında onu... Bir dakika, burası çok kalabalık, burada konuşamam.
Hayır, yapamayız, yapamayacağız. <laughs>
Ben YouTuber olamıyorum.
Olursun olsun, hiçbir şey yok. Hadi.
Olamıyorum, utanıyorum. Hep utanıyorum.
Aslansın, kralsın, yaparsın.
Oha, sırtıma niye vurdun o kadar?
Gaza geldim be. Hadi anlat bize suyun doğuşunu anlatsan, çok garip çünkü çok ilginç.
Geldik şöyle. Şimdi orada suyun doğuşunu görüyorsunuz. Aslında insan hayatıyla birebir şekilde benzetmişler. Hatta Netflix'te bir tane dizi vardı ya. Bihter Ziyagil oynuyordu.
Ha evet, şey Bihter Ziyagil demeyeyim de Atiye, Atiye dizisi.
Neydi o? Ah, Atiye Atiye Atiye'de de vardı. Geliyorlardı, burada çekim yapıyorlardı. Orada da aynı hikayeyi anlatıyordu. Şimdi hatırladım.
Su, suyun çıktığı yer aslında insanın doğuşunu temsil ediyor. Önce gençlik dönemin gürül gürül akıyorsun. Daha sonrasında gittikçe hayatın yavaşlıyor. Sessiz, sakin bir şekilde havuza akıyorsun. Daha sonra havuzdan incecik bir yoldan geçip kanala düşüyorsun ve yer altına karışıyorsun. Bayağı aslında insan hayatıyla böyle benzeştirmişler yapıyı.
Ama böyle kanala düşüyorsun derken hani şey.
Düşüyorsun. Bluk. Bu arada o sular ziyan olmuyor. Buradaki tarım topraklarında bu sular kullanılıyormuş. Aşağıdan yönlendirilip tarım topraklarında kullanılıyormuş.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Sürpriz. İzlemeye devam.
Sürpriz. Görüşürüz.
Çok sıcak.
Hala erimedik. Dolaşmaya devam ediyoruz.
Evet, hala hayattayız. İnanılmaz sıcak.
<laughs>
Böyle ara sokaklara girdik. Bildiğiniz klasik Mardin evlerini gördük. Böyle sokaklarında yürüdük falan. Fotoğraflar çekildik. Arada bir kiliseye uğradık. Ama kilisede çok bir şey yoktu. Zaten onlar öyle ara görüntüler olarak geçti.
Aynen.
Şimdi Mardin'in çoğu insan bilmiyor ya da görünce şaşırıyor, bilmiyorum. Şu leblebileri meşhur. Mavi leblebiler. Bunlar neden mavi?
Mavi mavi. Bilmiyorum neden mavi.
Ben de bilmiyorum.
Gıda boyası mı?
Ama tadı falan bayağı güzel. Şimdi Artuklu'dan biraz alışveriş yapalım. Gel göster şu tezgahlara.
Tamam. Böyle beyazları da var.
Ya o Artuk Bey ne öyle?
<laughs>
Böyle üç tane poşet doldurduk. Bayağı her şey taze, her şey inanılmaz lezzetli.
Kendimizi kaybettik.
Bademler çok güzel. Çerezler çok güzel. Her şeyden bol bol aldık ya.
Bir de sürekli tadına baktırıyorlar. Midem bulandı hepsine bakmaktan.
Bayağı şey, Lüksemburg'a girişte gümrük görevlisi çantayı açtırsa o kıyma taşıyan kadın gibi kalacağız.
<laughs> Ay bittik biz şeyde.
I'm not coming from the village.
Unfortunately, right.
I'm coming from Istanbul.
Bakalım bir sürü şey aldık. Kilo hakkımız nasıl olacak ama çok güzel buralar. Her şey çok taze. Nasıl ama Mardin hayalindeki gibi mi Mardin?
Evet ama sadece <laughs> Mardin güzel. Ama sadece şeye bu hani Mardin evleri var ya fotoğraflarda, onu birazcık
Bak uzaktan görsen aynı ki fotoğraflarda Photoshop yok yani.
he, yani yakından birazcık, evet yakından çok detayları görüyorsunuz.
Dibinden bakınca o kadar anlamıyorsun.
O yüzden böyle ha falan yapıyorsunuz ama uzaktan daha şey durabilir tabii.
Uzaktan daha güzel. Burada şimdi bir manzara noktası var. Tam olarak fotoğraftaki gibi çekilebiliyorsunuz.
He.
Oraya da gideceğiz bu videonun devamında.
Haydi.
Takipte kalın o yüzden.
Baksana mesela böyle görünüşleri çok güzel.
Sana şu şaldan alamadık. Bak kadınlar ne güzel yapmış.
Kalkülüm var, kalkülüm olmuyor.
Sana da şu şaldan alacaktım. Tam Mardinli olacaktım. Kendim acaba po poşu, poşu falan mı alsam? Ha?
Al aşkım, al.
Buyurun Süryani çöreği tadına bakabilirsiniz. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Süryani çöreği. Teşekkür ederiz. Tadına bir bakalım mı? Merak ettim.
Buyurun tadına bakabilirsiniz. Bu tahinli çörek, bu Süryani çöreği.
Aa, çok tatlı.
Ben yemeyeyim, midem ağrıyor.
Tamam. Teşekkür ederiz. Kolay gelsin. Susamlar mı? Çok tatlı.
Arkadaşlar benim bir midem ağrı.
Karım sen nazara gel.
Bir midem ağrı. Bir önceki videoda görürsünüz.
Karıma sen göz değsin.
Ben ben buraya gelmeden önce hayaller kurdum. O dedim etleri yiyeceğim, bütün dedim buranın özel şeylerini yiyeceğim dedim.
<laughs>
Sanki bunları dememişim gibi sen bir hasta ol.
Asla hiçbir şey yemedim. Sürekli karpuz falan yedim yani. Neyse ki şimdi.
Sabah da oturduğun sandalye ortadan ikiye kırılmasın mı?
Evet ya, nazar var. Kurşun döktüreceğim ben kendime.
Yallah cinler, yallah kış kış cinler kış kış.
<laughs> Şimdi nereye gidiyoruz? Bir sonraki durağımız neresi?
Sürpriz.
Ya ama sen de sürpriz diyorsun.
Medreseye gidiyoruz. Buradaki buranın olayı, burası medeniyetlerin beşiği.
Hı hı.
Tüm medeniyetlerin, yani buranın bir tarihi var, inanamazsınız. Yok yok, Büyük İskender'inden Roma'sına kadar çok uzun bir tarihi var. Coğrafi konumu da zaten çok stratejik. O yüzden tarihin milattan önceki dönemlerden itibaren, sekiz binli yıllardan itibaren yerleşim yeri buralar. Burada o yüzden bolca medrese, kilise, tarihi yapı, taş evler vesaire var. Olayı bu.
Süper. Sen anlatırken sana odaklanamadım çünkü herkes dönüp dönüp böyle bakıyor.
Ya Türkiye'de video çekmek çok zor. Artık yüzünüzü kızartıp hiç kimseye bakmadan sadece kameraya ya da gideceğiniz yöne bakıyorsunuz.
Arkadan gözükmüyor abi, gözlük altından nereye bak.
<laughs> Hayır.
Etraftaki ilçeler de çok güzel.
Bir de bizim...
Bundan aliyem ha. Tamam. Seni pis ederim ha.
Tamam.
Biz Diyarbakır çocuğuyuz oğlum.
Ne oldu sana, bir aksan yüklendi bir anda.
<laughs> Teyze kulağımın dibine bağırınca birden geldi.
<laughs> Haydi.
Hadi bakalım, anneleri kaybettik. Bak bu sefer biz beklemedik anneleri.
Aa, biz bulalım hemen. Klasik biliyorsunuz, anneleri kaybettik. Aynen, bu sefer anneler değil, annenle teyzeni.
Ha, teyzemi tanıştıralım videoda. Az sonra teyzemle tanışacaksınız.
Aynen.
İzlemeye devam edin.
Bekleyin.
Merhaba. Ne yapıyorsunuz?
<laughs>
Ne yaptın Mardin'i beğendin mi kız?
Beğendim teyze, beğendim. Süryani teyzem Serhat'ın teyzesi. Annemin kardeşi. Ama tabii ki benim de teyzem oldu.
Teyze.
Ben teyze diyorum.
Tabii. Evet. Yani, yani ya. Benim yeğenim.
<laughs>
Gelin değil, yeğen.
Teyzem de Diyarbakırlı, buralı yani. Aslında buraya gidip geliyorlar.
Aynen.
Teyze sen Mardinli misin, Diyarbakırlı mısın?
Yerel halkla geziyoruz.
Mardin.
Mardinli. Teyzem Mardinli işte, dedim size. Her taraf var bizde bu, bu bölgeden. Şimdi çarşının içinde yürüyoruz. Buralar böyle sokak boyunca meydandan yolu takip ettiğinizde zaten Mardin çarşı aslında böyle bir yer. Bu şekilde yürüyorsunuz. Yol üzerinde zaten tüm tarihi binalar, konaklar, kiliseler.
Evet, şimdi cami ne camisiydi o?
O gördüğümüz Tu bir şey bir şey camisi ama orası eski değilmiş o kadar.
Ee, o hayır. Yok, onun yanından hemen girdiğinizde en eski çarşıya ulaşıyoruz.
Hah.
Onu söyleyecektim ama adını unuttum o caminin.
Adını aşağıya yazarsın.
Nasıl yazayım şimdi, hatırlamadım şeyi. Edit yaparken nasıl hatırlayacağım?
Orada videoda gözüküyor. Videoda ben çektim onu. Evet.
He, tamam o zaman.
O cami bin dokuz yüz altmış yılında yapılmış. Çok eski değil ama şehre bayağı uygun yapmışlar. Ya ben orayı görünce bir tarihi sandım. Ama onun hemen dibinden girince Mardin'in en tarihi çarşısına giriyorsunuz.
Ha.
Şu an çoğu yer kapalı aslında. Birazcık da bayramdan dolayı sanırım. Burada bakırcılar, kalaycılar, gümüşçüler, altıncılar, ayakkabı tamircileri, sabuncular, leblebiciler.
Aşkım sen satışçı gibi.
Ah, İstediğiniz her şey var. Buraya girip böyle alışveriş falan yapabilirsiniz.
Tabii ki de görevini tamamlamış bir Serhat'tan var.
Da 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 dan. <laughs> Mission completed. Burada da turistlik vazifemi yerine getirdim. Her ne kadar buralı olsam ve buranın yerli turisti olsam da sonuçta turist turisttir. Yerli turist olarak poşemi taktım. Tabii ki kendi farkımla kırmızı olanını taktım. <laughs> Ah, dar sokaklardan böyle böyle kişiler, insanlarla çıkıyoruz, bebişlerle çıkıyoruz.
Şimdi e, gittiğimiz yer neresiydi?
Şimdi Zinciriye Medresesi'ne gidiyoruz.
Ne?
Oranın manzarası inanılmaz güzel.
Zinciriye. Hmm.
Hem de çok da fotojenik bir yer. Oraya gidiyoruz. Bir de buranın şehrin biraz dışında e, çok güzel bir manastır var. Oraya da gitmek istiyorum ama yetişebilir miyiz?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum. Altıda kapanıyor.
Çünkü Beyaz Su'ya da gitmek istiyoruz.
Beyaz Su'ya da gitmek istiyoruz. Midyat'a da gitmek istiyorduk.
<laughs>
Plan yetişmedi yani. Eğer öğlen çıkarsanız yola yetişemezsiniz.
Yetişmeyebilir. Daha erken çıkabilirsiniz yola.
Sabah erkenden başlamanız lazım.
İyi misin? Çok nefes nefesesin.
Ama
<laughs> Yapabilirim.
buranın, bu arada buranın kadrolu eşekleri var biliyor musun belediyenin?
Ya.
Çöpleri toplamak için gerçekten.
Gerçekten mi?
Yemin ediyorum haberleri var. Yaz internete çıkar, haberlerini buraya koy. Belediye kadrolu eşekler alıyor bünyesine. Onlara çok iyi bakıyor veterineri. Yemeği, osu busu. Vardiyalı çalışıyorlar. Dinleniyorlar. Hafta sonları çalışmıyorlar.
Gerçekten mi?
Bayağı, yo yemin ediyorum ya.
Ya uydurma ya, o kadar da. <laughs>
Sokakların arasındaki çöpleri toplamak için. Vardiyalı eşekleri var buranın.
Doğru. Burayı ne, ne olarak ne nasıl toplayacaklar ki doğru?
Çöpleri nasıl toplayacaklar yoksa?
Ha.
Biraz nefes nefese kaldım ama. O biz kendi yapamadığımız şeyleri de bu videonun içerisinde yeri geldikçe söylüyor olacağız. Dara Antik Kenti vesaire. Bakalım ne kadarını yapabileceğiz.
Aynen, yapamazsak en son size söyleriz.
Ama biz, biz size her türlü söyleyeceğiz. Siz o plana sadık kalın.
<laughs>
Bizim hatalarımızı yapmazsınız.
Ders alırsınız bizim hatalarımızdan.
Zimezo. O yezo.
Gördün mü? Ki giriş kişi başı yirmi lira.
Ne?
E, ama gelinlik damatlıkla gelirseniz iki yüz elli lira.
İyi. Az bile. Oha baksana şuradan ne kadar güzel fotoğraf alıyor. Bakar mısın?
Bir de dersin ki fotoğraf hazal çekilecek de şimdi hadi çekersin.
Ama bakar mısın ne kadar güzel çıkıyor.
Aa, gerçekten çok güzelmiş. Arkadaşlar burada fotoğraf çekilmek için çok zor yollardan geçiyoruz. <laughs> Şöyle şöyle.
Bir de gelin damat falan alıyorlar. İşler daha da zorlaşıyor.
Çok dar yollar var. Hadi bakalım düşmeden çıkalım.
Ve tek yön değil.
Ya sen böyle çok güzel oldun.
Gidiş dönüş. Güzel oldu mu?
Evet.
Biz buralıyız kızım, ne sandın?
Bir de şöyle yapıyorsun. Hemen gösteriyorum takipçilerimize. Bu yanındaki şu var ya, saç gibi davranıyor, böyle yapıyor.
Allah Allah, ne öyle?
<laughs>
Yapmıyorum öyle hareketler.
Yapıyor. Ya, göstereceğim. Bu şey yap, yaptığı an yakalarsam göstereceğim.
Sallama. Çıkar gö çıkar göster. Çıkar göster.
Yok öyle bir şey. Şimdi Zinciriye Medresesi'nin en üst katına çıktık. Burası gerçekten efsaneler şehri. Her taşını kaldırdığınızda bir tane efsane çıkıyor. Buraya Zinciriye Medresesi denmesinin sebeplerinden biri de efsaneye göre iki kubbesi arasında önceden zincir varmış. O yüzden halk arasında Zincirli Medrese olarak geçiyormuş.
Aa.
Bir başka rivayette Ulu Cami'den buraya kadar bir zincir olduğu falan söyleniyor.
Neden?
Bilmiyorum o kadar nedeni falan araştırmadım.
Ha. Ay neden zincir acaba şey?
Ama böyle bir efsane var. Ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyorum. Bir de burada damların üstü full. Ben dam diyorum ama dam dam değil mi?
Dam dam. Evet.
Heh. Damların üstü hep restoranlarla dolu. Bizim çok bir vaktimiz yok ama akşam buralarda hep canlı müzikler oluyor. Çok güzel çaylar, semaverler geliyor, gidiyor.
Karanlıkta güzel olur bir de gün batımında falan böyle.
Işıklar yanmaya başladığında gece karanlığında inanılmaz büyüleyici güzel oluyor. Eğer sizin vaktiniz varsa mutlaka akşama denk getirmeye çalışın ve bu damlarda oturup çayınızı kahvenizi için çok keyifli.
O zaman şimdiki durağımız e, Beyaz Su'ya mı gideceğiz buradan sonra?
Ya Beyaz Su ya Dara Antik Kenti ya da o kapanmadıysa o kilise. <laughs> Bakalım.
Hadi bakalım bahtımıza ne çıkacak?
Ben size bir rotayı düzgün yapacağım ama merak etmeyin.
<laughs>
Siz bunların hepsini rahat rahat gezeceksiniz.
Tamam. Neresi olursa olsun orada görüşürüz.
Hadi bakalım. Evet, evet, benim abilerim, ablalarım.
Oley!
Şimdi gelmişçek Beyaz Su'ya keyfimiz yerindedir ha.
Beyaz Su'ya geldik. <laughs>
Öyle değil bacım.
Öyledir kocuş.
Kociş ne?
<laughs> Pardon, bey.
Olmuyor ha, olmuyor. Alışmadık götte dondurmuyor ha.
<laughs>
Şimdi arkadaşlar Mardin'den çıktık. Mardin'den çıkarken bir...
Sersera serçava.
Aha, hadi bakalım.
<laughs>
Hayırlı uğurlu olsun Kürt gelin yüklendi. Şimdi Mardin'den çıktık.
Şimdi.
İnanılmaz bir trafik vardı. Ama bizim vakitten dolayı e, siz ilk önce Mardin'den çıkar çıkmaz Deyrulzafaran Manastırı'na gidin. Orası da yine çok kadim, çok köklü, dünyanın en eski manastırlarından birisi ve inanılmaz güzel ve tarihi. Mutlaka oraya gidin. beş kilometre uzaklıkta Mardin merkeze. Deyrulzafaran Manastırı'nı gezdikten sonra oradan çıkın Dara Antik Kenti'ne gidin. O da yine bir antik kent ve bilmem kaç yıl önceki yerleşimleri, oyma evleri vesaireleri gördüğünüz çok güzel bir antik kent. Çok tarihi böyle şeylerden geliyorum. <laughs> Ah.
Aha bölündü bir dakika.
Ah. Hadi ne oldu?
Few moments later.
Ha, ne anlatıyordum benim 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 gülüm?
Şimdi ara... <laughs>
Ne anlatıyordum? Ya insan böyle oturunca bak beni bir çeksene bir.
Gülüm mü?
Kafamda da puşa böyle oturunca insana böyle bir agalık yükleniyor ha. Anlıyorsun.
Anlıyorum ama senin öyle görüntün hiç hoş değildi. Hemen böyle yapayım.
Neyse tamam. Şimdi çok cıvıtmanın manası yok.
Aynen. Ee, şey aynen.
Ee, Dara Antik Kenti'ni gezin dedik. Dara Antik Kenti'nden çıktığınızda Midyat Beyaz Su şu anda bizim geldiğimiz nokta.
Bunların hepsi yol üzerinde çok güzel bir rota. Midyat Beyaz Su'ya gelebilirsiniz. Burada çok güzel Mardin tava yiyebilirsiniz. Buraya özgü. dört kişilik, beş kişilik, her kaç kişiyseniz artık ya da kebaplar var. İstediğiniz her şey var. Bildiğiniz restoran Beyaz Su, suyun altındaki taşları görüyorsunuz.
Aynen.
Biz buraya ilk geldiğimizde bir tane bile mekan yoktu biliyor musun? Dol, dedem bizi dolmuşla getirmişti.
Bunlar yok muydu?
Tüm sülalecek gelmişti.
Ay, böyle oturma yerleri yok mu?
Dolmuşla hiçbir şey yoktu.
Nerede oturuyordunuz?
Sadece suydu. Normal kendin pikniğe gittiğinde nasıl oturuyorsan öyle.
Ha, piknik yapıyor musun gibi. Ha.
Kendimiz karpuzumuzu koyuyorduk, top oynuyorduk. Yengemler işte domatesleri, biberleri yıkıyordu.
Ha.
Dayımlar mangal yapıyordu. Öyle takılıyorduk. Şimdi tamamen mekanlarla dolmuş.
Oha, o zaman o zaman bayağı dolmuş çünkü tıklım tıklım bir sürü yerde bir sürü mekan var yani.
Böyle oturma yerleri var. Dönüşte bir araba trafiği vardı. Biz tabii bir tık geç kaldığımız için arabaların çoğu dönüyordu. İnanamazsınız. Ama ona rağmen hala çok dolu.
Bu arada başka bir şeyler söylemek isterseniz onlar da var. Izgara çeşitleri de var ama ben yıllarca Mardin tavanın hayalini kurdum. O yüzden de Mardin tava söyledik.
Gerçekten bu arada yıllarca abartmıyor.
Yani evet.
Evlendiğimiz günden beri gidelim de gidelim.
<laughs> Bir fotoğraf gördüm ve yıllardır aşık oldum o tavaya.
Et yiyeyim de et yiyeyim.
Yemem lazım dedim ve çok korkuyordum. Midem geçmeyecek ve yiyemeyeceğim diye. Allah'a şükür geçti galiba. Ama bir daha bozarsam da bozarım onun içinde.
Geçti, bozulabilir ama değer.
Yani değer gerçekten. Yani o fotoğrafa değer, bakalım. Bu arada usta falan gitmişti galiba. Biz çocuğa dedik ki ne olur.
Ayarla bize dedik.
<laughs> Ne olur.
Çocuk dedik tamam dedi.
<laughs>
Ben dedi burada yapmayı bilen birisi var, ona yaptıracağım dedi hacı. Buraya gelin, önce adını sorun, güzelce konuşun. İnanılmaz yardımsever herkes.
Buradaki herkes çok yardımsever zaten. Ben kimsenin geri çevirdiğini bir şey görmedim.
Ya inanamazsınız. Ne kadar yardımsever olduklarını inanamazsınız ya. Hazal'ın hastalığı yüzünden hastaneye gittik. Kantinde su aldım iki tane, on beş lira tuttu. on lirayı çıkardım. beş lira da demir para arıyorum. Bir yerde olduğunu biliyorum. Ararken biri geldi. Abi dedi bozuk paran yoksa al dedi.
Evet ya.
beş lira verdi. Çocuk gitti. Yok dedim kardeşim gel al falan.
İstemene bile fırsat vermiyorlar.
İnanılmaz yardımseverler. Bunların çok daha detaylarını ya önceki Diyarbakır videomuzda ya da sonraki Diyarbakır videomuzda anlatıyor olurum daha detaylı.
Gerçekten öyle. <laughs> Birinde bulursunuz. Şimdi geldiğimiz restoranı falan beğenirsek eğer size ismini söyleyeceğim.
Evet.
Ee, ona göre bakarız.
Rota daha bitmedi. Buradan sonra yapacağınız hani Diyarbakır'a dönüş yolunda ya da Mardin'e dönüş yolunda yapacağınız alternatif bir yer daha var. Yine çok güzel. Orayı da yemekleri yiyelim. Sonra konuşuruz. Şimdi monotona çevirmeyelim videoyu.
Aynen. Hadi ayaklarını sokacağım ben suya.
Hadi bakalım ayaklarını sok. O sırada annemler.
Buranın suyu çok soğukmuş. Bakalım gerçekten soğuk mu?
Kaç dakika tutabileceğim bakalım.
Soğuk mu ama ne kadar soğuk? Ben geldim kızlar.
Gel. Hoş geldin. Hoş geldin. Gel bakalım.
Kameradasınız. Tehlikeli şeyler söylemeyin.
Ayağını çok koyma. Sen çok koyma. Yavaş annem yavaş yavaş.
Oo, çok soğuk. İnanılmaz soğuk, inanılmaz.
<laughs> Bunları şerefe yapmasaydık keşke.
<laughs>
<laughs>
Yemeğimizi yedik arkadaşlar.
Aa.
Burası çok güzel. Buraya gelirseniz Hacı'yı bulun. Hacı'ydı değil mi çocuğun adı?
Hacı. Evet.
Bizimle çok ilgilendi gerçekten.
İnanılmaz güler yüzlü.
Gerçekten çok ilgilendi.
Tava yoktu normalde. Bize tava ayarladı. Gitti yaptırdı, etti. Geldi bilgilendirdi.
Tadı da çok güzeldi.
Züleyha teyzem bu işlerin piri. O beğendi tavayı. O beğendiyse bizim çünkü kıyaslayacak bir şeyimiz yok.
Aynen. Ay ben de hayatımda hiç yemediğim için.
Hani etler lezzetliydi, yemek lezzetliydi ama Mardin tava onayından da geçti.
Evet.
O yüzden burayı tavsiye edebiliriz.
Dicle iki burası. Ben yine aşağıya yazarım.
Evet, çarşıdan geçiyorsun. Çarşının sonuna doğru sağ tarafta kalıyor.
Aynen.
Otoparkı da var. Mekanı da güzel. Fiyatları da uygun. Menüsü var. Menüde tek tek yazan, yani öyle kazıklanırım falan diye düşünmeyin.
Ha, düşünmeyin.
Fiyatlar da makul. Yani burada harcadığım standartlara göre aynı standartlar harcadım.
Evet, normal normal. Koca et tava yiyorsunuz ve yanındakiler de geliyor yani soğanıdır şeyi falan geliyor.
Yanında mezesiydi, soğanıydı, ayranı, osu busu.
Ve
Gayet güzeldi.
kesinlikle. Kesinlikle seni kısa aynen aynen.
Sen kendi söylediğine odaklı, odaklısın şu an ha.
Aynen aynen. Çünkü şeyi unutmayalım diye düşündüm. Ya sen bir yer önereceksin.
Ha. Şimdi burada normal vakitli geldiğinizde hava kararmamış olacak zaten. Ayağınızı suya soktunuz, ettiniz, rahatladınız. Buradan arkadaşlar Midyat'a gidin. Dediğim gibi Diyarbakır'a ya da Mardin'e dönüşlerde yuvarlak yapıyor gibi oluyorsunuz. Buradan direkt çünkü Midyat'a yol var. Hiç Mardin'e geri gidip Midyat'a gitmenize gerek yok. Direkt buradan Midyat'a gidebilirsiniz. Orada zamanında Sıla'nın çekildiği konaklar var.
Ha.
Gezebileceğiniz taş evler var. Bildiğiniz Mardin sokakları falan. Oralar da çok güzel, çok tatlı.
Biz göremedik, artık bir daha geleceğiz.
Evet, bir daha geleceğiz onun için. Ama siz buralara kadar gelmişken mutlaka Midyat'ı da görün. Sabah erkenden başlarsanız bu bizim yaptığımız bugün ve benim söyleyeceğim tüm turu bitirebilirsiniz. Rahat rahat. Hiç acele etmeden.
Bu arada biz Haziran'da geldik biz. Biraz fazla sıcak. Buranın en güzel zamanı Eylül diyorlar.
Evet, sıcak. Eylül.
Aklınızda olsun.
Eylül ya da ilkbahardı. Sular böyle çok kuraklık olmadan.
Aynen.
Ve bu şekilde videomuzun sonuna geldik.
Güzel oluyor.
Bizi buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi
Kanalımıza abone olmayı. <laughs>
ve videonun altına yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Çiu. <laughs>